Bir mont Tolga Türkkaya'nın 3. ayın 14'ünde 10'u 22 geçeye kadar üzerinde olan monttur. Biz bunu orada tutarak çocuğa sorduk. Dedik ki bu montu nerede aldın? Montun arkadaşlarıdır, birbirlerine verebilirler diyor ama vermeleri imkansız çünkü mont 10'u 22 geçeye kadar, gece yarısına kadar Tolga Türkkaya'nın üzerindeydi. Mahallede 3 kişinin kaçtığı söylendi. Dedikodu kapsamında 3 kişinin kaçtığı söylendi. İki erkeğin, bir bayanın, sarışın bir bayanın kaçtığı söylendi. Birisi Savaş Özdağlı, elde var. Birisi bir bayan, o bilinmiyor. Ama mont olarak bize orada bağırdığı zaman Tolga Türkkaya'nın kaçtığını söylediler. Yangın sırasında Tolga Türkkaya'nın kaçtığını söylediler. Çünkü neden? Tolga'nın montunu tanıyorlardı, o yüzden söylediler. Biz de oradaki polis yetkililerine sorduk. Bu Tolga Türkkaya'nın kız kardeşi tarafından tespit edilip bu mont bunundur dediği halde alınmadı. Savcılığa dilekçe vermemiz istendi. Savcılığa dilekçe verdik ama kaydı alınmıyor arkadaşlar. Bu cinayet. Çocuğun ifadesine göre Tolga Türkkaya yanarak benim üzerime geldi diyor. Benim yangın gördü diyor, panik halindeydi diyor. Bizim gördüğümüz yeğenimiz onu da tutar orada çıkardı. Ve boylu boyuna elleri bir vaziyette, boylu boyuna yatmış vaziyette. Kafası bir tarafta, vücudu bir tarafta yatmış bir vaziyetteydi. Yani Tolga öldürüldü. Polise biz bu montun Tolga Türkkaya'nın olduğunu söyledik. Polis de biz bir şey yapamayız, savcılığa dilekçe vermeniz lazım dedi. Biz de aynı saatte, öğlen saatinde saat 1.30 gibi savcılığa gittik. Savcılıkta iki nüsha yazılmış olduğumuz dilekçenin bir tane nüshasını savcılığa verdik. Ve 3 gündür hala savcılıktan bir haber gelmedi güvenlik kuvvetlerine. Polislere talimat verilmemiş. Bizim anlamadığımız bir şey var. Neden talimat verilmiyor? İlla ki adam ben vurdum, ben ettim demesini mi bekliyor, yoksa delilin karartılmasını mı bekliyor? Biz şüphe içindeyiz. Tutanaklarda savcı ve polisin tutanağında mahallenin Çingen Mahallesi olduğu söylemiş. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Vergisini veren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Hiçbir polis, hiçbir savcı bu yazıyı yazamaz. Bu suçtur. Yazan da suçludur, söyleyen de suçludur.